Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün TYT ve AYT ortak konusu olan olasılık konumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son imkansız ve kesin olayda kalmıştık. Bakalım nedir? E örneklem uzayında herhangi bir alt olayı A olsun dedik. A sayısı boş küme ise biz A'ya imkansız olay, A kümesi E'ye eşitse A'ya kesin olay diyeceğiz. Hemen basit bir örnekle açıklayayım. Bir parayı attığımızda yazı ya da tura gelebilir. Başka bir olayımız yok. Bunlar birer kesin olaydır. Ya da parayı attığımızda paranın dik gelme olayı ise imkansız olaydır. İki durumda inceleyebiliriz. Örneğimize bakalım. Birinci soru demiş ki iki zar atıldığında üst üste gelen sayıların toplamının en az 2 gelme olayı. Şimdi zar atıyoruz. En az 2 gelme olasılığı 1 artı 1'den 2 diyebiliriz. Böyle bir olay gerçekleştiği için biz buna kesin olay diyoruz. B ifadesine bakalım. Çarpımının 40 olma olayı B ise demiş. Şimdi bakalım. İki tane zar var ve bu zarı iki kere attığımızda çarpımının 40 gelmesini istiyoruz. Mesela 5 çarpı 8 desem. Evet, çarpımı 40 ama zarda 8 gelme ihtimali olmadığı için biz bu olaya imkansız olay diyeceğiz. Basit bir örnekle açıklamış olduk. Eğer ki gerçekleşme ihtimali varsa kesin olay, hiçbir şekilde gerçekleşmiyorsa biz bunlara imkansız olay diyeceğiz. Evet, olasılık fonksiyonuna bakalım. E örneklem uzayında tüm alt kümelerin oluşturduğu kümeye biz EA yani A kümesine bağlı örneklem uzayı olsun diyeceğiz. Bunu da fonksiyon gibi düşünelim. P tanımlı EA 0 ile 1 arasında biçimde tanımlanan P fonksiyonuna olasılık fonksiyonu diyoruz. Bu şu demek, bir olasılık 0 ile %0 ile %100 arasında gerçekleşebilir. O yüzden biz bunu 0-1 aralığında alıyoruz. Yani bir ihtimalin %2 gerçekleşme olasılığı diye bir şey yok. Ya matematiksel olarak yanlış bir söylem. Tamamen bir olayın gerçekleşmesini istiyorsak ya %0'dır, en yüksekte %100 diyebiliriz. İkisi arasında değişiyor. Biz bu ifadenin gösterimini ise A olayının olasılığı diyeceğiz. PA şeklinde ifade ediyoruz. Şuradaki özelliklerimize bakalım. A olayının gerçekleşmeme olasılığı. Şimdi gerçekleşme olasılığı PA ise gerçekleşmeme olasılığı tümleyeni alıyorum. Yani PA üssü diyoruz. Zaten örneklem uzayında ifademiz neydi? 1'di. Yani A'nın gerçekleşme olasılığıyla tümleyenin gerçekleşmesi olasılığı daima 1'e eşit olacak. Burada A sayısı boş küme ise A'nın gerçekleşme olasılığı 0. A kümesi E'ye eşitse buradaki A olayının gerçekleşme olasılığı 1 diyebiliriz.
Daha sonra eş olumlu örnek uzaya bakalım. Sonlu örnek uzay üzerinde herhangi bir örneklem uzayında E1, E2 nokta nokta EN'e kadar olan P olasılık fonksiyonunda her birinin, yani P, E1'in görüntüsü, P2'nin, P, E3'ün görüntüsü birbirine eşit oluyorsa biz E örneklem uzayına eş olumlu örneklem uzaylar diyeceğiz. Ya da nasıl tanımlayacağız? A kümesi E'nin alt kümesi ise A'nın gerçekleşme olasılığı SA bölü SE'den, yani bu da kim? İstenen durum bölü tüm durumdan ifade edebiliriz. Yani bir ifadenin eş olumlu örneklem uzayını bulmak istiyorsak istenen durum sayısı bölü tüm durum sayısını oranlamamız yeterli olacak. Evet, örneğimize başlayalım. Bakalım ne diyor? Hilesiz bir zar düz bir zemine rastgele atıldığında üst yüze gelen sayını, şimdi bir kere atacağız bir kere zarı. Zarda toplam kaç tane durum var bir kere? 6 üzeri bir kere attığımız için 6 üzeri n'den, yani 6 üzeri 1'den 6 durum var. En çok 2 olma olasılığı kaçtır diyor. Bir ifadenin en çok 2 olma olasılığı diyorsa zarı attığımızda 1 gelebilir ya da 2 gelebilir. En çok 2 dediği için 1 ve 2'yi alabilirim. Yani ifademiz kimdi? Tüm durum 6, istenen durum 1 ve 2 gelme olasılığı, yani 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 olasılığı vardır diyebiliriz. Bu sefer B şıkkında en az 2 olma olasılığı diyor. Şimdi biz zarı attığımızda en az 2 geliyorsa 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir ya da 6 gelebilir. Başka bir seçeneğimiz yok. Yine istenen durum bölü tüm durum. Tüm durumumuz kaçtı? Zarı bir kere attığımız için 6 idi. İstenen durum ise 3, 2 daha 5, yani 5 bölü 6 olasılıkla en az 2 gelme olasılığını hesaplamış olduk. C şıkkına bakalım. Asal ve çift sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi 1'den 6'ya kadar elimizde rakamlar var. Zar dediği için. Bunlardan asal ve çift olanı seçmemi istiyor. V dediği için bir tanesini alacağım. Bizim 1'den 6'ya kadar asal ve çift olan tek sayımız kimdir? 2 değil midir? 2'den başka asal ve çift sayımız yok. Yani burası ne geldi? 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 gelmiş oldu. D şıkkına bakalım. Asal veya tek sayı gelme olasılığı demiş. Öncelikle bir tekleri belirleyeyim. Asal dediği için kimden başlayayım? 2'den. 3 tek sayı. 5. Başka da gelebilen sayı yok değil mi tek sayı? Tek dediği için bir de burada asaldan 2'den önce kimi düşünmem gerekiyor? 1'i düşünmem gerekiyor. Yani toplam 4 tane durumum oldu. İfade neydi? Tüm durum bölü istenen durumdan 2 bölü 3 diyebiliriz. Burada veya bağlacı dediği için her iki de durumu düşünmem gerekiyor. Hem asalları seçiyorum hem de tek sayı olanları seçiyorum. Tek sayı olanlar 1, 3, 5'ti. Asal olan sayısı 2 idi. Yine istenen durum bölü tüm durumdan ifadeyi özetlemiş olduk.
Devam edelim. Hilesiz 3 madeni para düz bir zemine rastgele atıldığında. Bu sefer paradan bahsediyoruz. Yani ya yazı ya tura ihtimalimiz var. Yani 2 üzeri n şeklinde ifade edebiliriz. Bu madeni parayı 3 kez atıyormuşuz. Yani 2 üzeri 3'ten 8 kere tüm durumu buldum. Bu benim tüm durumum. Şimdi bakalım A şıkkında ne istiyor? Üçünün de aynı gelme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bir parayı 3 kez attığımda ve üçünün aynı gelmesini istiyorsam ihtimallerden bir tanesi yazı, yazı, yazı gelebilir. Ya da üçünün tura, tura, tura geldiğini biliyorum. Üçü de aynı gelecek. Bu istenen durum değil mi? İstenen durum kaç tane oldu? 2 tane oldu. Şimdi üçünün de aynı gelme olasılığını bulmak istiyorsam istenen bölü tüm durum oranlamam yeterliydi. İstenen durum 2, tüm durum 8 miydi? Yani 1 bölü 4 üçünün de aynı gelme olasılığı diyebiliriz. B şıkkına bakalım. İkisinin yazı, birinin tura gelme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi 3 kere atacağım. İkisi kesin ne gelsin istiyorum? Yazı gelsin istiyorum. Bir tanesi de tura gelsin istiyorum. Şimdi geçen haftalarda permütasyon görmüştük. Sıralıyorduk değil mi? Yani burası aslında yazı, şöyle yazayım. Tura yazı da gelebilir. Daha sonra tura yazı yazı da gelebilir değil mi? Buradaki ifade aslında kendi arasında yer değiştiriyordu. Ya da böyle üçünü yazmaktansa pratik olarak ne diyorduk? Şunu hemen hatırlatayım. 3 tane ifadem var. Yani 3 faktöriyel bölü. Tekrar edenleri atıyordum. Yani yazıdan 2 tane olduğu için kaça böldüm? 2 faktöriyele böldüm. Bu da kaçtı? 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 geldi. Bu istenen durumda ama değil mi? İkisinin yazı, birinin tura gelme olasılığını 3 bulduk. Tüm durum kaçtı? 8'di. Yani 3 bölü 8 ikisinin yazı birinin tura gelme olasılığını vermiş oldu. C şıkkına bakalım. En az birinin yazı gelme olasılığı kaçtır diyor. Bu ne demek? Bir tanesi yazı gelebilir. Geri kalanlar tura gelebilir. Yazı yazı tura gelebilir. Yazı yazı yazı. Bu şekilde ifade değişecek değil mi? Şimdi burada şunu yapmak daha mantıklı bence. İfadenin yazı gelme olasılığını bulmak istiyorsam üçünün de tura geldiği durumu bulayım. Mesela şunu diyorum. Zarı 3 kere attığımda 3'ü tura gelebilir değil mi? Ben olasılıktan yani tüm durumdan, benim tüm durumum 1 değil miydi? Ben 1'den tura gelme ihtimalini çıkarırsam bu sefer en az birinin yazı gelme olasılığını bulmuş olurum. Tura gelme ihtimali kaç oldu yani burası? 1 bölü 8 mi oldu? Neydi çünkü tüm durum 8'di. Tura tura geldiği durum sadece 1'di. Aslında sadece üçünün de tura gelme ihtimali 1 bölü 8 oldu. Benden en az birinin yazı gelme olasılığını istediği için olasılıkta tüm durumumuz 1 değil miydi? Yani ben 1'den 1 bölü 8'i çıkarırsam En az birinin yazı gelme olasılığını bulmuş olurum. Yani bunu bulmaktansa şu ifadeyi bulmak daha kolay. Tümleyenini aldığım gibi düşünün. Pardon. Evet, diğer örneğimize bakalım. Bir çift zar düz bir zemine rastgele atıldığında üst üste gelen sayılar. Şimdi zar dediği için 6 üzeri n durumum vardı. Ve ben bu zarı iki kere atıyormuşum. Yani 6 üzeri 2'den tüm durum kaç oldu bir kere? 36 olmuş oldu. Şimdi A şıkkı diyor ki toplamının 5 olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi zarda 1'den 6'ya kadar elimizde rakamlar vardı. Bu iki tane rakamı seçtiğimde toplamının 5 gelme olasılığını istiyor. Mesela 1 artı 4 diyebilirim. 2 artı 3 diyebilirim. 3 artı 2, ilkinde 3 diğerinde 2 gelebilir. Ya da ilkinde 4, ikincisinde 1 gelebilir. Başka toplam 5 olan sayımız yok. Yani toplam kaç tane durumum oldu? 4 tane durumum oldu. İstenen bölü tüm durum, o da 1 bölü 9 diyebiliriz. Daha sonra toplamının en fazla 4 olma olasılığı kaçtır demiş. Yine aynı şekilde toplamı en fazla 4 olacak. Mesela 1, 1 diyebilirim. Değil mi? 1 artı 2 diyebilirim. 1 artı 3 diyebilirim. Daha fazla olmuyor. Daha sonra 2'ye geçtim. 2 artı 1 diyebilirim. 2 artı 2 diyebiliriz. 3 artı 1 diyebilirim. 3 artı 2 5 oluyor. Sağlamıyor. Yani kaç tane durumum oldu burada da? 6 tane durum oldu. İstenen bölü tüm durumdan 1 bölü 6 gelmiş oldu. Daha sonra çarpımların en az 24 olma olasılığı kaçtır diyor. En az 24 diyorsa büyükten düşüneceğim. Mesela 6 çarpı 6 diyebilirim. 6 çarpı 5 diyebilirim. 6 çarpı 4 diyebilirim. 24, 6 çarpı 3 diyemem. 18 oluyor. Daha sonra 5 çarpı 6 diyebilirim. 5 çarpı 5 diyebilirim. 5 çarpı 4 olmuyor. Daha sonra 4 çarpı 6 diyebilirim. Başka oluyor mu? Olmuyor. Yine toplam kaç oldu? 6 bölü 36'dan 1 bölü 6 durumumuz gelmiş oldu. Çarpımların çift sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Bir ifade bir kere önce şunu düşünelim. Elimizde iki tane zar var ve biz bunları atıyoruz ve çarpımların çift geldiğini biliyoruz. Önceki durumlarımızı değerlendirelim. Şimdi ben zarı attığımda ikisi tek gelebilir. Tekle tekin çarpımı tek oldu. Ya da tek çarpı çiftten burası ne gelebilir? Çift gelebilir. Ya da çift çarpı tekten yine çift gelir çarpımları. İkisinin çarpımı da kim geldi? Çiftle çiftin çarpımı. Tekrar çift gelmiş olabilir. Şimdi bizden ne istiyor? Sadece çift gelme, çift sayı olma olasılığını istiyor. Buradaki tüm durumumuz kaç tane? 4 tane. Çift geldiği kaç durum var? 3 tane. 3 bölü 4 diyebiliriz. Aynı zamanda benim tüm durum 36 idi. Aslında bunu genişlettiğimde bu ifadeyi her iki tarafını 9 ile çarparsam ifade 27 bölü 36 da diyebiliriz. Her iki durumu sağlatabiliriz.
Yalnız birinin 2 olma, ya şurada bir daha söyleyeyim D şıkkında. Çarpımların çift olmasını istiyorum değil mi? Şimdi elimde 2 tane sayı var. Attığımda ilki tek gelebilir, diğeri tek gelebilir. Çarpımı tek oldu. Daha sonra tekle çiftin çarpımı çift, çiftle tekin çarpımı çift, iki çift sayının çarpımı yine çift geldi. Ya elimde aslında toplam 4 tane durum var. Bu 4 tane durumdan sadece çift gelme olasılığını istiyorum. Yani burada 3 tane durumum olduğu için 3 bölü 4 dedim. Onu da zaten genişlettiğimizde 27 bölü 36 diyebiliriz. Daha sonra yalnız birinin 2 olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar elimizde 6 tane rakam var. Yalnız biri 2 diyor ve 2 kere atacağım. Şimdi birinci atış, ikinci atış ya da birinci atış, ikinci atış. Şimdi yalnız biri 2 gelsin diyor. Burası 2 geldi diyelim. Şimdi burası 2 gelirse ikinci atışta 1 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Başka bir seçeneğim yok. Daha sonra bu sefer ikincide attığımda 2 gelmiş olsun. İkincide attığımda 2 geliyorsa ifade birincide 1 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6. Bizden 2 olma olasılığını sormuş. Burada toplam kaç durumum var? 5 durumum var. Burada toplam kaç durumum var? 5 durum. 5 artı 5'ten istenilen 10, tüm durum ise kaçtı? 36 idi. Yalnız birinin 2 olma olasılığı dediği için ikisini de değerlendirmem gerekiyor. Yani birinci atışta da 2 gelebilir, ikinci atışta da 2 gelebilir. 2 dışında kalanlar bana 2, yalnız birinin 2 gelme olasılığını vermiş oluyor. O da 10 bölü 36'dan sadeleştirebilirsiniz. Ya da o şekilde bırakabiliriz. Evet, devam edelim. Örnek 11. Aşağıdaki şekilde verilen düzgün altıgenin 6 ayrıtından rastgele 2 tanesi boyanıyor. Şimdi tüm duruma bir bakalım ve 2 tane boyayacakmışız. Dikkat edelim. Altıgen olduğu için 6 tane ayrıtım var. Yani kenarım var. Şimdi 6 tanesini boyadım. Diğer ikisini boyamak için artık kaç tane kenarımız kalmış oldu? 5 tane kenarım kalmış oldu. Bu tüm durumdu benim bu yazdım. Bizden ne istiyor ona bakalım. Buna göre boyalı ayrıtların yani kenarların yan yana olmama olasılığı, yani yan yana olmama olasılığını istiyor. Kaçtır diye sormuş. Şimdi herhangi bir kenarı seçeyim. Şimdi şu kenarı aldım. Burayı boyadım. Bir kere kaç durum oldu? Altıgen olduğu için 6 tane kenardan bir tanesini boyadım. Şimdi diğer boyadığımda yan yana olmasını istemiyorum. Yani şunu yapmam gerekiyor. Ben burayı boyadıktan sonra bu tarafla bu tarafı alamam. Çünkü yan yana olmaması gerekiyor. Yani bu ikisini seçemiyorsam kaç tane durumum kaldı? 1, 2 ve 3. Demek ki diğer boyanacak kenarı 3 tane durum arasından seçebiliyorum. Bu ifadede kaç çıktı? 3 bölü 5 çıkmış oldu.
Evet, devam edelim. 2017 örnek TYT sorusu. Defne hafta içi 2 gün, hafta sonu 1 gün olmak üzere, haftada 3 gün bir spor salonunda antrenman yapmaktadır. Haftanın her günü açık olan bu spor salonunda Defne antrenman yapacağı günleri rastgele belirlemektedir. Buna göre Defne'nin herhangi bir haftada salı, perşembe ve cumartesi günlerinde antrenman yapma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar yine tüm durum bölü istenen durumu yazalım. Şimdi öncelikle tüm durumu yazayım. Daha kolay yazmamız. Şimdi hafta içi 2 gün diyor. Bir kere hafta içi kaç gün var elimizde? 5 gün var. Bu 5 gün içerisinden 2 gün sadece spor yapıyormuş. 5'in ikilisini seçiyorum. Hafta sonu 2 gün kaldı. Bu 2 günden de sadece 1 gün spor yapıyormuş. Yani 2'nin birlisi. Daha sonra bizden istenen ise Defne'nin herhangi bir haftada salı, perşembe ve cumartesi günlerinde antrenman yapma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu herhangi bir ifade belirtmediği için bu kişi hafta içi bir kere de yapabilir, hafta sonu bir kere de spor yapabilir. Yani özellikle gün belirtmemiş. Yani bu ifadeyi düzenlersem 1 çarpı 1'den 1 bölü 5'in ikilisi demek kaçtı? 10 demekti. 2'nin birlisi 2 demekti. 10 çarpı 2'den aradığımız ifade 1 bölü 20 gelmiş oldu. Burada bir gün hesapladık. Bir gün bazından düşündüğümüz için istenen durum oldu. Evet, A veya B'nin olasılığına bakalım. A ve B aynı örneklem uzayının 2 alt olayı olsun. Kümelerdeki gibi düşünebiliriz. Kümelerde birleşim ifadesi neydi? Aynı şekilde burada da olasılıkta da bahsedebiliriz. Demiş ki A birleşim B'nin gerçekleşme olasılığı eşittir. A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi kesişimlerinin gerçekleşme olasılığı. Burada A kesişim B boş küme ise ifade kolay. Şuraya boş küme alırsak zaten hiçbir şekilde A kesişim B'yi görmüyoruz. İfade direkt A'nın gerçekleşme olasılığıyla B'nin gerçekleşme olasılığına eşit olmuş olur. Örneğimize bakalım. A ve B E örneklem uzayına ait iki olay demiş. Birleşimi gerçekleşme olasılığı 11 bölü 12, A'nınki 3 bölü 4, kesişimi de 1 bölü 6 vermiş. Bizden B'nin gerçekleşme olasılığını istiyor. Öncelikle ifademizi yazalım. A birleşim B'nin gerçekleşme olasılığı eşittir. A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi A kesişim B'nin gerçekleşme olasılığıdır. Birleşimi kaç vermiş? 11 bölü 12 vermiş. A'nın gerçekleşme olasılığı 3 bölü 4 artı B'ninkini istiyor zaten. X diyeyim. Eksi. Kesişiminin gerçekleşme olasılığı ise 1 bölü 6'ymış. Bu ifadeyi düzenlersek 3. Şunu da 2 ile genişleteyim. Burası 9, burası 2. 7 mi geldi? 11'den de 7'yi çıkarırsam 4 bölü 12 ya da 1 bölü 3 bize kimi vermiş olacak? X'i, yani X de kimdi?
B'nin gerçekleşme olasılığı idi. Evet, bu örnekte bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.